Şu anda sizin baktığınız, bizim eteğinde bulunmuş olduğumuz yerin ismi Cebelur Rahma, Rahmet Dağı. Arafat olarak bilmiş olduğumuz yer ise içerisinde bulunmuş olduğumuz mekanın ismi. Arafat Dağı olarak değil, Arafat bir belde, bir yer olarak bilinmektedir. Kıymetli hacılarımız, Arafat'ın ne olduğuna dair iki tane ayrı elimizde belge, iki tane ayrı bilgi var. Bunlardan birincisi Hazreti Adem Aleyhisselam ki bunu hepimiz çeşitli yerlerde duymuşuzdur. Allahu Teala Hazreti Adem Efendimiz'i ve Havva anamızı yeryüzüne gönderdikten sonra ikisini birlikte göndermedi biliyorsunuz. Birisini Hindistan topraklarına, diğerini de Cidde'ye, buradaki havaalanının olduğu yere gönderdi. Uzun bir süre birbirlerini aradılar ve dua ettiler. Allah'tan tevbe ettiler ve affedilmek istediler. Ta ki Cebrail Aleyhisselam'ın da yardımıyla ikisinin burada buluştuğu rivayet ediliyor. Bu bulunmuş olduğumuz Cebelur Rahma'da, bu dağın üzerinde, bu bölgede Hazreti Adem Efendimizle Havva anamızın buluştuğu rivayet edilmekte. Ondan dolayı Arafa bilinen yer anlamına gelmektedir. Diğer ifadeyle de İbrahim Aleyhisselam'dan öğreniyoruz biz haccı. Bakın yaklaşık bir hafta önce burada iğne atsanız yere düşmeyecek derecede kalabalık bir ortam vardı. Biz de otelden değil, çadırlarımızdan dualara amin dedik. Hep birlikte günahlarımızı dökmek için Rabbimizin kapısını çaldık, ondan af diledik. Şu an bulunmuş olduğumuz yer, o günkü bulunmuş olduğumuz yerin biraz daha aşağısındaydık. Bugün buradayız. İbrahim Aleyhisselam Allahu Teala haccın nasıl yapılması gerektiğini öğretiyor. Onu öğrettikten sonra buraya getiriyor Cebrail Aleyhisselam Hazreti İbrahim Aleyhisselam'ı. Diyor ki Araf'ta İbrahim diyor, öğrendin mi diyor, kavradın mı diyor. O da Araftu diyor. Evet diyor, öğrendim, kavradım. Onun için de buranın isminin Arafat olduğu da rivayetler arasında.